Muhteşem Tatlı Tarifleri kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sadece üç yumurta ve üç patatesle hazırlayabileceğiniz nefis bir kahvaltı tarifiyle geldim. Sizleri bekletmeden hemen tarifimin yapılışına geçiyorum. Genişçe bir kabın içerisine önceden yıkayıp soymuş olduğum üç adet patatesimi rendelemekle başlıyorum. Gerçekten kahvaltı saatlerinize kolaylıkla hazırlayabileceğiniz oldukça pratik ve nefis bir tariftir. üç adet patatesimi rendenin büyük kısmıyla rendeledim. Sonrasında rendelemiş olduğum patateslerimin suyunu sıkarak ayrı bir kaba alıyorum. Bu arada kanalıma yeni gelen arkadaşlarım bana destek olmak adına kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız çok mutlu olurum. Aynı zamanda videolarımı beğeniyorsanız eğer sosyal medyada veya sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Rendelemiş olduğum patateslerimin suyunu sıktım, ayrı bir kaba aldım. Daha sonra yarım demet yıkamış olduğum maydanozlarımı doğramaya başlıyorum. Patatesli böreğimizin içerisine ayrı bir lezzet katıyor. Bu nedenle bu şekilde hazırlamayı tercih ettim. Maydanozları ince ince kıyıp doğradıktan sonra genişçe bir kabın içerisine alıyorum. Üzerine üç yumurta, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı kırmızı pul biber, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kimyon, yarım çay kaşığı kabartma tozu ve bir yemek kaşığı dolusu unu ilave ediyorum. Çırpıcımla karıştırmaya başlıyorum. Eklemiş olduğum baharat ve tuz miktarını kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Tüm malzemelerin birbirine güzelce karışması için iyice çırpalım. Eklemiş olduğum malzemeleri iyice karıştırdıktan sonra rendeleyip suyunu sıkmış olduğum patatesleri üzerine ilave ediyorum. Rendelemiş olduğum patatesleri de ilave ettikten sonra güzelce karıştırıyorum. Dakikalar içerisinde kahvaltıya hazırlayabileceğiniz farklı bir sunum ve farklı bir lezzet olacaktır. Omlet tadında patatesli böreğimiz pişmeye hazır. Tavayı ocağa alıyorum. İçerisine üç yemek kaşığı sıvı yağ ilave ediyorum. Bir fırça yardımıyla her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Daha sonra hazırlamış olduğumuz harcı tavaya dökelim.
Bir kaşık yardımı ile her yerine gelecek şekilde eşit bir şekilde dağıtalım. Daha sonra kapağını kapatıp ara ara kontrol ederek kısık ateşte on beş dakika pişiriyorum. Bu arada kanalıma yeni gelen arkadaşlarım beni hangi şehirden, hangi ülkeden izliyorsanız eğer yorumlar kısmında belirtirseniz çok mutlu olurum. Videoda da görmüş olduğunuz gibi ara ara kapağını açıyorum. Spatulam ile kenarlardan pişip pişmediğini kontrol ediyorum. Yaklaşık on beş dakika orta kısık ateşte ara ara kontrol ederek pişirdim. Şimdi arka tarafını çeviriyorum. Görmüş olduğunuz gibi istediğim kıvama geldi. Çok güzel kızarmış. Şimdi patatesli böreğimizin arka kısmını kızartmak için bir kapak yardımıyla tavayı ters çeviriyorum ve içerisine bırakıyorum. Diğer tarafının da pişmesi için yine orta kısık ateşte on beş dakika kapağını kapatarak pişmeye bırakıyorum. Çayınız demlenene kadar hazırlayabileceğiniz oldukça kolay bir tariftir. Mutlaka bu tarifimi denemelisiniz. on beş dakikanın sonunda diğer tarafı da çok güzel kızardı. Şimdi altını ocağın kapatabilirim. Omlet tadında patatesli böreğim sunuma hazır. Bu tarifimi sizlerin de çok beğeneceğini düşünüyorum. Denerseniz eğer yorumlar kısmında bahsederseniz sevinirim. Çok az malzeme ile kahvaltıya hazırlayabileceğiniz inanılmaz lezzetli bir tarif oldu. İster çay saatlerinde, ister kahvaltı saatlerinde kolaylıkla hazırlayabilirsiniz. Şöyle sizler için iç dokusunu da göstermek istiyorum. Oldukça lezzetli, sunumuyla, görseliyle harika bir tarif oluyor. Hafta sonu kahvaltı saatlerinin bizim evin vazgeçilmez en sevilen tariflerinden birisidir. Omlet tadında patatesli böreğimi gerçekten denemelisiniz. Çok lezzetli oluyor.
Bir muhteşem lezzetin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz ve beğendiğiniz için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Kanalımda birbirinden güzel tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Başka muhteşem lezzetlerde, yeni tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.